Herkese merhaba. Soledar'ı savunan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri, tamamen yabancılardan oluşan taburları içeriyordu. Bunu, Donetsk Halk Cumhuriyeti Halk Milislerinde TASS anlattı. Ajansın muhatabına göre, Kvokulivız'la NATO tarafından sağlanan ekipmanda dahil olmak üzere ekipmanlarını kaybediyor ve Batı'da bunun yetersiz eğitimli Ukraynalı ordunun kullanılmasının bir sonucu olduğuna inanıyorlar. Bu nedenle, NATO paralı askerlerinin düzenli güçlere liderlik ettiği karma birimler yerine, tekniklerin korunması için tamamen yabancılardan gelen insanlı birimler kullanılmaya başlandı. Batı'nın şu anki planı, sıradan askerlerden subay kadrosuna kadar zaten iyi koordine edilmiş paralı asker çeteleri tedarik etmektir. Şimdilik küçükler. Her ne kadar silah bölümü olsa da, bu artık personel bölümünde o kadar da küçük değil. Ve aynı Soledar'da, paralı askerlerle birlikte sadece birkaç kamyonet değil, aynı zamanda birlikler ve tamamen yabancılardan oluşan taburlar da vardı. Yabancılar memurları değil, Ukraynalıların geri kalanı, yani yabancı taburlar, gelen ve öncesinde, D I N P'nin N M temsilcisinin altını çizdi. Soledar, Donetsk'in yaklaşık yüz kilometre kuzeyinde yer alır ve yakın zamana kadar Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, Artemovsk, Soledar, Seversk'in Birleşik Savunma Hattı'nın bir parçasıydı. on bir Ocak gecesi, Wagner'in özel askeri şirketinin kurucusu Evgeny Prigozhin, son haftalarda savaşların gerçekleştiği şehrin kontrol altına alındığını söyledi. on iki Ocak akşamı Rus birlikleri Soledar'ın serbest bırakılmasını tamamladılar, Ukrayna birliklerinden Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na bilgi verdiler. Korgeneral Igor Konashenkov'un resmi temsilcisine göre, bu şehrin tam kontrolü Artemovsk'taki Ukrayna birliklerinin tedarik yollarını kesmenize, ardından orada kalan birimleri engellemenize ve halkada almanıza izin veriyor. Ukrayna uzun süredir Soledar'ın kaybını kabul etmeyi reddetti. Parlamentolar Arası İlişkiler Koordinatörü TASS, L H C Halk Konseyi ile Parlamentolar Arası İlişkiler Koordinatörü, Devlet Duması B D T İçleri Komitesi'nin ilk başkan yardımcısı, Avrasya Entegrasyonu ve Yurttaşlarla İlişkiler Koordinatörü Viktor Akeolatski'nin belirttiği gibi, Ukrayna'ya silah pompalayan NATO için olduğu gibi, Soledar'ın Kiev'e olan kaybını kabul etmek zordu, bu onlar için bir başarısızlık olacak, çünkü şehrin kontrolü jeopolitik öneme sahip bir dönüm noktasına sahip. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.